Merhaba, siz hala dizilerde göremediklerimizden misiniz? Arkadaşlar hoş geldiniz. Sanatsever arkadaşlar, bilgi seven arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz nasıl dizi oyuncusu oluruz? Gerçekten bir dönem neredeyse Türkiye'nin yarısı dizilerde oynamıştır. O Kurtlar Vadisi döneminden bahsediyorum. Belki Arka Sokaklar dönemi. İşte 2005-2012 bir kısmı hala devam ediyor. 2005'ten sonra, 2010'dan sonrası müthiş bir dizi furyası. Yüzlerce dizi, binlerce oyuncu, on binlerce kast vardı. Ki eskisi kadar olmasa hala devam ediyor diye düşünüyorum. Yani ülkemizde bu dizi oyunculuğuna, oyunculuğa, <clears throat> filmlere, dizilere bir ilgi var. Bir dönem bende de bu ilgi oldu. Yani bir merak vardı çocukluktan beri. O oyunculuk nedir? Pek aslında karakterim uymasa da belki de. Ben sanatın çeşitli dallarında çeşitli ürünler veren biriyim. Yani sanatçı derseniz belki sanatçıyım. Film, <clears throat> oyunculuk ne kadar bana uyardı bilmiyorum ama böyle bir heves, bir merak vardı içimde. Hani belki tanınmak için. O setlerde neler yaşanıyor görmek istiyordum, merak ediyordum. Böyle olunca ve bir dönem bayağı bir boş vakit bulunca bu dizi işlerine bir dalayım dedim. Bakalım nasıl oluyor. Onun için ne yaptım? Yani teknik detayları değil aslında. Size başımdan geçenleri anlatacağım. Bu dizi oyuncusu olma macerası sürecinde yaşadıklarımı anlatacağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Dizilerde yer almak için, görünmek için iki yol var. Bir, cast ajanslarına gidip üye olmak, kayıt yaptırmak. İki, oyuncu olmak. Yani profesyonel dizilerde başrol, yan rol artık, alt rol, üst rol neyse o şekilde oynamak. Şimdi öncelikle birinci yöntemden size bahsedeceğim. <clears throat> Oyuncu olarak dizilerde yer alma kısmı ayrı bir konu. Ondan da biraz bahsedeceğim. Şimdi ben bu dizi setlerine nasıl gittim? Oralarda nasıl yer aldım? Belki de içinizde beni hatırlayan vardır. Belki ha bu adamı bir yerde görmüştük diyenler olabilir. Birkaç dizide göründüm. İşte Selena'da, Gümüş'te, Hayal ve Gerçek'te göründüğüm sahneler oldu. Birkaç reklamda göründüm. Yani oradan belki hani göz aşinalığınız olabilir benimle ilgili.
Yani öyle bir macera yaşadım. Pişman değilim. Çok şey öğrendim. Onları sizinle paylaşıyorum. Yani arkadaşlar şu anda sizinle 15-20 yıllık tecrübeleri paylaşıyorum. Bu sebeple lütfen bana destek olun, kanalımıza destek olun. Lütfen YouTube kanalıma abone olun. Biz de size daha güzel videolar sunabilelim. Daha iyi işlerle karşınıza çıkalım. Şimdi konumuz dizi oyuncusu nasıl olunur? Birinci yöntem dedim ki kast ajanslarına kayıt olmak, üye olmak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu konuda çok dikkatli olun. Kast ajanslarının bazıları dolandırıcı ve sahtekar olabilir. Kast ajansları asla sizden üyelik için ücret istemez arkadaşlar. Sakın bu ajanslara gidip <clears throat> müracaat ettiğinizde, kayıt yaptığınızda, video çekildikten sonra, fotoğraf çekildikten sonra ücret istenirse ödemeyin. Hiçbir profesyonel kast ajansı sizden ücret istemez. Buna dikkat edin. Sonra paranızın arkasından böyle bakarsınız. İkinci uyarım genç kızlara olacak veya kadınlara olacak. İşte bu sahtekar ve dolandırıcı ajanslar sizi aldatabilir. Çok dikkatli olun. Bir anda kendinizi farklı filmlerde oynarken bulabilirsiniz. Bunun için ajansı çok iyi inceleyin. Gitmeden önce internet sitesine bakın, yorumlara bakın, referanslarına bakın. Bilinmeyen isimlerin ajanslarına gitmeyin. Güvenilir yerler olduğundan emin olun. Kurumsallığına bakın, şirket olup olmadığına bakın. Bu şekilde kast ajanslarına gidip üye olun. Oyuncu olmak kötü bir şey değil. Ünlü olmak da kötü bir şey değil. Dizilerde oynamak asla kötü bir şey değil. Ama çok fazla suistimale açık bir konu. Çünkü insanların bu konularda hayalleri var ve bu hayalleri kullanıp insanları kötü yollara sürüklemek isteyen insanlar var. Hayaller her zaman suistimale açıktır. Kötü insanlar tarafından. Çok dikkatli olmalısınız. Yani bu konulara dikkat edin. Kendinizi <clears throat> bu konularda yetiştirin. İyiyi kötüyü ayırın yani arkadaşlar. Yoksa oyuncu olacağım derken hani Kezban köyden İstanbul'a geldi. Ünlü olmak, oyuncu olmak için sonra kendini <laughs> genel yerlerde buldu derler ya. Öyle bir şey. Lütfen dikkatli olun. Ben ne yaptım? Benim başımdan geçen macera bana göre maceraydı. Çünkü <laughs> hiç unutamayacağım şeyler yaşadım.
Öncelikle bir gazete ilanında bir kast ajansı reklamı gördüm. Hemen orayı aradım. Bir şansımı deneyeyim dedim. Kafamda ama neler dönüyor. İşte kast ajansına gideceğim. Belki elimiz yüzümüz de düzgün. Oradan güzel bir rol kaparız. Ünlü oluruz. Herkes bizi tanır. Parayı da buluruz. O düşüncelerle o kast ajansına gittim. İşte gidiyorsunuz. Orada tabii konuştuk ettik. Oho. Bana bir gaz bir gaz. İşte sen şöyle oynarsın, böyle oynarsın. Gözün şöyle, kaşın şöyle. İşte başrol, üst rol, alt rol, yan rol hepsi seni bekliyor. Verdiler bana gazı böyle. İşte ben de o çekingenliğimi biraz atmaya başladım. Fotoğraf çekildi. Videoya çekimi yapılıyor. Kendinizi tanıtıyorsunuz, anlatıyorsunuz falan. İlk başta biraz zorlanabilirsiniz alışana kadar. Ondan sonrası akıp gidiyor. İşte ben de fotoğraf çekimleri, video çekimleri, işte kendim dilim döndüğünce anlattım. Sonra bunları yönetmenlere gönderiyorlar. Yönetmenler bakıyor. Hoşuna giden olursa oradan çağırıyor kasta. Yani <clears throat> kast olarak dizilerde yer alma yolu, yöntemi bu. Ben birebir yaşadığım şeyleri anlatıyorum size. Ondan sonra işte kast ajansına gittikten 1-2 hafta sonra beni telefonla aradılar. İşte şu dizide kasta ihtiyacımız var, gel kardeş. Tamam. Genellikle bu Taksim Meydanı'nda AKM'nin önünden servisler gelir. Oradan alırlar. Oradan <clears throat> vatandaş dizilere doğru yolculuğa başlar. Bu şekilde oldu. Ben tabii giyindim giyindim böyle havalar mavalar, işte diziye gidiyoruz, oyuncu olacağız. Servis götürdü bizi dizi setinin oraya. Bir kapalı bir yerdi böyle zeminde. Bir plato. Plato diyorlar onlar çekim alanına. Platoya gittik. Orada işte önce bir saatlerce bekliyorsunuz. İşte hazırlanmalar, bilmem neler, makyajlar, şunlar bunlar falan filan. Bu arada Robert De Niro'ya sormuşlar. Oyunculuk nedir demişler. Yani düşünün, Robert De Niro. Bu sektörün en büyük isimlerinden biri. Demiş ki oyunculuk beklemektir. Gerçekten öyle. Çekeceğiniz bir dakika orada belki bir gün bekliyorsunuz. Bir gün o sette bulunmanız gerekiyor. Çünkü işte animasyon hazırlanacak, aksiyon şusu busu sahnelerine göre değişiyor tabii. Ortamın hazırlanması, kameralar, ses, ışık falan filan. Bir dakika için bir gün bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu set işi böyle çok zor bir iş. Ama inanılmaz keyifli bir iş. O saatin nasıl geçtiğini anlamazsınız. Ben de işte çaylak kast ajansının elemanı olarak, yani çaylak bir oyuncu olarak o setlere gittim. Oralarda bulundum. Dediğim gibi işte bir platoya girdik. Böyle yerin altında kapalı bir alan. Bir dizi çekiliyor.
Ben orada oturuyorum işte havalı falan, kariyerimizde var ya daha önceden işte yazma, çizme, mühendislik falan filan. Böyle giyinmişim güzel, bekliyorum. O yönetmenin yanından bir kız geldi. Sen dedi bana, gel. Aynen böyle dedi. Bir bozuldum falan. Neyse, geldik artık, ne yapacağız bu saatten sonra. Bana bir şapka verdiler, bir ceket. Şuraya dikil dediler. Verdikleri şapka da polis şapkası, polis ceketi. Orada dizide geçen bir sahne. Orada işte oyuncular giriyor, çıkıyor, bir şeyler dönüyor. Bir şeyler oynanıyor, işte atlıyorlar, zıplıyorlar, şudur budur, kızlar, erkekler. Ben orada kapıda bekleyen polis, pardon güvenlik görevlisi. Kapıda bekleyen güvenlik görevlisini oynayacağım. Hiçbir diyaloğum yok. Orada öyle dikilen bir güvenlik görevlisini oynattılar bana, dikildi. Ha, çok keyifliydi. O dizi setini görmek, orada dönen olayları, oyuncuları görmek çok keyifli. Yani hayal ettiğiniz gibi olmuyor ilk başta işler. Gerçekten her işin bir sürünme dönemi var. Ne olursanız olun, mühendis olun, 5 yıl işçiden berbat çalışırsınız. Ondan sonra keyif almaya, para kazanmaya başlarsınız. Doktorlukta da öyledir. 40'tan sonra para kazanırsınız, tanınırsınız. Sevdiğiniz belki işleri yapmak için fırsat bulursunuz. Yani oyunculuğun da, dizi oyunculuğun da ilk dönemde de öyle. Eğer torpilli değilseniz, babandan zengin değilseniz, bir oyuncunun çocuğu veya torunu değilseniz bu işler böyle. Dizi oyuncusu olmak istiyorsanız onun bir sürünme dönemi var. Yani o işleri öğrenme, o setleri tanıma, tekniği öğrenme dönemi var. İşte ben de büyük oyuncu hayalleriyle gittiğim setlerde bir güvenlik görevlisini oynadım. Ondan sonra başka bir dizide Selena'da işte <laughs> Hades, o kara bulutunu var ya, kara bulut var ya onun. Şöyle yapıyor, büyü gibi bir şey yapıyor ya, atıyor, ben delirmeye başlıyorum falan. Belki görmüşsünüzdür o sahneyi. İşte Gümüş dizisinde ufak rollerim oldu. Birkaç reklamda. Reklamları tabii söyleyemem burada. Sonra baktım ki bu işler bana göre değil. Yani bu yaştan sonra ben sıfırdan başlayıp burada tekrardan bir okul bitiremem. Çaylaklık yaşayamam dedim. O işlerden vazgeçtim. Ama direnseydim, biraz daha emek verseydim, biraz daha katlansaydım belki de iyi bir yerlere gelebilirdim. Bilemiyorum. Ama bir yaştan sonra o işleri yürütmek kolay değil. Ama çok keyifliydi. Çok güzel arkadaşlıklarım oldu o setlerde.
Güzel şeyler yaşadık. İşte bir sürü tanınmış insanla tanıştım. Ki bazısıyla hala görüşürüz. Ama işte o setlere gidip geldikten, onları yaşadıktan sonra bu iş dedim Semih sana göre değil. Anca nasıl olur? Böyle güzel bir, bana göre bir rol teklifi olur. Anca belki tekrar deneyebilirim. Ama bu kastı mastı bana göre değil. Bir de paranızı da vermezler. Yani ilk dönem, ilk 3-4 sette falan para vermiyorlar. Bana para vermediler. Gittim kaç kez oynadım, bekledim. Kaç günümü geçirdim orada. Sabah 6'da sete girdik, diğer sabah 6'da çıktık. Sonra para mara yok. Diziden para gelmedi. Reklam gelirleri düştü falan filan. Herhangi bir ödeme almadım. İşte benim başımdan geçenler bunlardı. Yani hayatımı <laughs> esasında yazsam roman değil, belki ansiklopedi olur. Çok çeşitli dallarda çok çeşitli işler yaptım arkadaşlar. Sanat konusunda. Karikatür, biraz müzik. İşte bu hani her kuşu sevdiğinde bir leylek kaldı derler ya. Bu dizi işi de, dizi setleri işi de benim için öyleydi. Yani her kuşu sevdim, bir de bunu deneyeyim dedim. Yani acı tatlı hatıraları oldu. Size de tavsiyem genç yaşlarda bu işlere atılmanız. İşin acemilik, çaylaklık kısmını, zor kısmını daha kolay atlatabilirsiniz. Bazı şeyleri daha kolay sindirebilirsiniz. Pes etmeyin. Kast olarak gidin önce. O atmosferi bir görün. Seti görün. Oyuncular ne yapıyor? Nasıl hazırlanıyor? İşte kamerası, açısı, duruşu, diyaloğu nasıl ezberliyorlar, nasıl yapıyorlar bunları öğrenin. Yani bunlardan zarar gelmez, öğrenmekten zarar gelmez. O setlere gidin. O atmosferi tadın. Ondan sonra oyuncu olmaya karar verdiyseniz o yolda azimle, kararlılıkla devam edin. Mutlaka iyi bir yerlere gelirsiniz. Tabii ki torpilliler, lobilerden gelen oyuncular, oyunculuk kariyerinden gelen veya ünlülerin yakınları kadar şanslı olmayacaksınız. Ama siz emek verirsiniz, sizin de isminiz bir yere yazılır, merak etmeyin. Benim başımdan geçenler böyleydi arkadaşlar. Dizilerde yer almanın, dizilerde oyuncu olmanın iki yolu var dedik. Bir, kast ajanslarına gidip kayıt olmak. Ondan sonra dizi setlerine gitmek. Bir dönem belki sürünmek.
Ama çok keyif almak bana göre. Ondan sonra setlere gide gele gide gele işin püf noktalarını öğrenip yeteneğiniz de varsa iyi yerlere gelirsiniz arkadaşlar. Oyunculuk teknik bir iş. Yani çalışmayı gerektiriyor, tekniklerini öğrenmeyi gerektiriyor. Bunu unutmayın. Ama önce kast olarak bir sürünün bakalım. Merak etmeyin. O atmosfere alıştınız mı zaten <laughs> bırakamazsınız. Ben bıraktım. Biraz da işte başka işlerim olmasından dolayı, biraz da yaşımdan dolayı belki de bıraktım. Yoksa çok keyifli işler. İnanılmaz keyifli ve zevkli işler. Birinci yöntem cast oyuncusu olmak dedik. İkincisi profesyonel bir dizi oyuncusu olmak veya film oyuncusu olmak. Arkadaşlar bu eğitimsiz olmaz. Bunun için çok ciddi altyapınız olması lazım. Dizilerde baş oyuncu, yan oyuncu, işte alt üst oyuncu neyse bunları da başarılı olmanız için, bunları yapabilmeniz için konservatuar eğitimi almanız, tiyatro eğitimi almanız çok çok önemli. Birçok eğitim veren yer var. Mutlaka bunlara gidin. Oyunculuk nasıl yapılır? Oyunculuk nedir? Teknikleri nelerdir? Bunları öğrenin. Çok ünlü bir oyuncu olmasanız da hayatınızda çok büyük katkısı olur. Yani kendinizi kırmış oluyorsunuz, kendinizi tanımış oluyorsunuz. Yani tiyatro neydi? Oyunculuk insanı insana insanca anlatma sanatı. Kendinizi çok iyi tanımış oluyorsunuz. Ya hayatınızın her alanında tiyatronun, oyunculuk eğitiminin faydasını görürsünüz arkadaşlar. Profesyonel oyuncu olmak istiyorsanız dizilerde mutlaka eğitim almalısınız. Tekniklerini öğrenmelisiniz. Evet, bu tecrübelerimi sizinle paylaştım. Tekrar söyleyeyim, rica ediyorum lütfen kanalıma abone olun, bize destek olun. Sizinle daha farklı, daha farklı alanlarda, daha değişik, daha heyecanlı, daha bilgilendirici tecrübelerimizi paylaşalım. Benim bu konuyla ilgili size aktaracağım şeyler kabaca bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Selamlar.